Herkese merhaba. Bu videomuzda interface'ten bahsedeceğiz. Interface yapısının ne olduğu ile alakalı konuşacağız. Interface, class'lara tanımadığımız özellikler diyebiliriz. Class yapılarında kullanılıyor. Bir sınıf birden fazla interface alabiliyor. Imple e, implements ile ekleniyor arkadaşlar. Bunların her birinden bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle buraya e, ben hemen interface diye interface adı altında bir tane dosya oluşturuyorum. Peki interface dosyası gördüğünüz gibi bir tane ikonla geldi. Aslında interface ne demek? Arayüz demek. Ee, interface. Bu şekilde arayüz sağlayan bir kısım. Bir interface'in Türkçesi bu ama buradaki arayüzden kastı e, class'larımızı oluştururken bu class'ın alması gereken şeyden bahsediyor. Mesela biz class oluştururken direkt e, hani bir kurala belli etmeden oluşturabiliyoruz ama bir iş ilanlarında diyelim ki şöyle bir şey oluyor. Adam diyor ki ben senden bir class oluşturmanı istiyorum. Bu class'ların işte alacağı özellikler, fonksiyonlar, isimleri böyle olması lazım ki sen bunları böyle oluştur, ben bunları böyle kullanayım gibi. Ya da böyle bir tane class oluşturacağız. Belli bir kalıp veriyorlar. Diyorlar ki işte bu class'ta da bu, bu fonksiyonları, bu e, değişkenleri kullanacaksın diye. Burada interface kullanıyoruz. Şimdi hemen bunu örnek vermek için ben bir tane main nokta dart oluşturuyorum. Ve burada void main'imi açıyorum arkadaşlar izninizle. Sonrasında ise geliyorum buraya ve main dart'ın içerisinde interface adı altında bir tane dart oluşturuyorum. Biz bu class'larımızı, bu interface'lerimizi şimdi e, abstract sınıfıyla oluşturuyoruz. Abstract dedikten sonra class yapısını ekliyoruz. Ve burada interface'imizin adı ne olacaksa onu yazıyoruz. Ben interface e, mesela e, burada e, person diyorum, tamam mı? Interface person diye bir tane değişken ismi verdim. Bu ne demek? Bu person'la alakalı değişkenleri tutacağım özellikler. Tamam. Mesela biz burada let e, ne olabilir? String e, burada ad olabilir. Bunu bu tutsun diyorum. Let sonra integer yaş olabilir. Bunu tutsun. Let say hi, pardon, say hi diye bir bir tane fonksiyon tutsun. Bu fonksiyonu da e, nasıl tutsun? Void tutsun diyebilirim. Şimdi bu şekilde ben bir tane interface oluşturdum arkadaşlar. Şimdi biz interface'ten e, main'imize main'imizi oluşturmayalım. Interface adı altında bir tane class oluşturalım. Bu class'ımızda e, mesela person nokta Dart diye bir class oluşturalım. Ben burada bir class yapacağım. Bunun ismi person olacak. Hemfikiriz. Burada işte implement diyorsunuz ve interface person adı altındaki bunu buraya eklediğim zaman bu arkadaşlar diyor ki kardeşim, sen buraya person ekliyorsun ama interface'deki özellikleri bulunduran bir person ekliyorsun. O halde sen burada üç tane override etmen gereken bir değişken metot yığını var diyor. Zaten burada V S Code Extensions hatayı gösterdi. Basıyorsunuz ve gerekli işlemler buraya geliyor arkadaşlar. Ne diyorsun? Person'un içerisindeki interface implement, bak işte zaten yapı bu. Interface person'un içerisinde implement ettiğin bu şekilde person class'ını oluştururken bunları da oluşturmak zorundasın diyor interface person. Implement yapısı bu işe yarıyor. Ve ben burada artık ad değişkenine hemen bu bir string olduğu için cekap atayabilir miyim? Atayamadım. Neden peki? Buraya geldim. Insert diyor. Bunu burada böyle kullan diyor. Yanlış. Peki biz burada bunu nasıl kullanacağız? Ad deyip eşittir deyip check-up yapacağız, değil mi? Böyle daha doğru. Buradaki yaşa da e, mesela yirmi bir atayacağız. Burada say hi diyor. Bu hi'de void fonksiyonu olarak aldığı için print herkese herkese merhabalar diyerek ben yazımı yazarım. Pekala, bu da benim class'ımı oluşturduğum implement ile yaptığım bir şey. Peki ben inter interface'ten bir tane daha oluşturacağım. O da abstract class e, interface interface e, bu da rank olsun, tamam mı? Şimdi bunlar interface'lerin sonu genellikle able ile bitiyormuş arkadaşlar. Hani e, o yüzden interface'lerin mesela onu da atıf bulmak için person able diyelim. Rank able diyelim, tamam mı? Şimdi burada da ben renk tutacağım. O yüzden let renkler string olur, değil mi? String. String olarak da bir renk değişkeni tutalım. Şimdi ben burada ikinci bir abstract'la interface'imi oluşturdum. Person'a geliyorum ve burada bakın bu hata vermeye başladı bu sefer de. Bu niye hata verdi? Buraya virgül koyup interface rankable eklesem hata vermeye devam eder mi? Evet, verdi. Niye? Person'da bir hata var arkadaşlar. Bakalım neymiş? Interface create interface person diyor. Ee, bir missing override diyor. Override'imiz ne? Rank. Ekledi mi? Ekledi. Sıkıntı yok. Peki bu niye hata veriyor? Person'ı mı sildim? Ha evet, personable yaptım. Bu şekilde kullanacağım. Bakın bu şekilde neyi gördük? Bir class iki tane implement alabiliyor. Bu çok güzel bir şey. Rank'e geldim ve burada ben black Black rengini ekledim. Şimdi bu şekilde ben iki tane implement'ten bir class oluşturdum. Main'ime geldim ve bu class'tan bir tane obje oluşturacağım. Bunu nasıl yapıyorduk? Hemen class'ımızın ismi neydi? Person'du. Ben person'dan bir tane checkup oluşturacağım diyorum. Ve bu da benim checkup'ım olacak. Yani person'um olacak diyorum. Bakın, person oluşturduğum zaman benden ad, yaş, şifre istiyor. Bu ne? Bu constructor'lı bir yapıydı. Biz yanlış yerdeki person'u çağırdığımızı gösteriyor. Biz bunu istemiyoruz. Bu yapıyı çağırma bana. Ee, bunu da sil buradan. Hemen bunu person olarak silelim. Baştan yazalım. Person import import şu arkadaşlar. Biz bunu da halledeceğiz. Evet. Şimdi ne oldu? Ben bir tane person'dan person oluşturdum Jacob adı altında. Sen bunu istersen buraya var yapabilir miydin? Yapabilirdin. Bu şekilde Jacob oluşturdun. Şimdi Jacob nokta diyerek bakın ad, yaş, renke ve say hi'ye ulaşabiliyorsun. Jacob say hi desin dedik ve buraya yazdırdığımızda herkese merhabalar yazısını görebildim. Yani implement ile birlikte biz e, değişkenlerimizi bu şekilde e, üst sınıflarımıza belli bir kalıbı oluşturup onları class'larda çağırıyoruz ki bu class'larda da implement ettiğimiz değişkeni kullanmazsak hata alıyoruz. Interface yapısı da bu şekildeydi. Bir sonraki derslerimizde list yapılarına girmiş olacağız ve Dart dilini öğrenmeye hızlı bir şekilde devam.